Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, çok saygıdeğer misafirlerimiz. Bakanlık olarak son 2 yıldır ilgiyle takip ettiğimiz ülkemizin tabiat harikası Hersek Lagünü'nde bugün sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bakanlık olarak bizim temel vazifemiz doğal güzellikleri koruma ve kullanma dengesi içerisinde gelecek nesillere aktarmak. İşte Hersek Lagünü'nde inşa ettiğimiz yapılar ve tesislerle hamdolsun bugün en temel hedefimizin başarılı bir örneğini ortaya koymuş bulunuyoruz. Özellikle son yıllarda önem verdiğimiz husus engelli yaşlı vatandaşların bu doğal güzelliklere ulaşabilmesi, bu alanları rahat bir şekilde gezebilmesi. İşte biz Hersek Lagünü'nü bu anlamda örnek bir sulak alan haline dönüştürdük. Zira Hersek Lagünü ülkemizin en değerli doğal güzellikleri arasında. Kuş çeşitliliği açısından da ülkemizin en zengin alanlarından birisi. Hatta özellikle ifade etmek istiyorum ki ülkemizde kayıt altındaki 481 farklı kuş türünün 224 adedi Hersek Lagünü'nde, yani neredeyse yarısı Hersek kuş cennetinde. Dolayısıyla Hersek Lagünü inşa edilen yapı ve tesislerden anlayacağınız üzerine bizim de özel önem verdiğimiz bir alan. Burayı 2016'da mahalli öneme haiz sulak alan olarak tescil ettik. Ve Hersek Lagünü sulak alanı geliştirme projesini başlatarak Türkiye'nin ilk erişilebilir kuş cenneti projesini de hayata geçirmiş olduk. Tam da burada önemli hatırlatacağım başka bir husus daha var ki, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bakanlığımızın tabiata olan saygısının tarihi bir ifadesi olarak Hersek Lagünü gibi muazzam bir kuş cenneti için Osman Gazi Köprüsü'nün güzergahını değiştirdik. Yani AK Parti sadece yol yapmadı. Kuşlara da ev yaptı. Yani kuşlara da bir nevi TOKİ yaptı.
Çünkü biz yaptığımız her işte insanlarımızın rızasını, hayvanlarımızın doğasını, nebatatın sevabını almaya azmetmiş bir milletiz. Altını çizerek söylüyorum ki bizim tabiat sevgimiz sorgulanamaz. Yeşile sevdamız, hayvanlara saygımız hiçbir tartıyla ölçülemez. Kıymetli misafirler, evet işte biz bu projeyi de tabiata saygımızın, kuşlara hayranlığımızın bir ifadesi olarak ortaya koyduk. Bu projeyle başta su kuşlarımız olmak üzere birçok türün barınma ve beslenmesi için daha büyük bir yaşam alanı sunuyoruz. Ayrıca projeyle Hersek Lagünü'nde bulunan kuş zenginliğinin ve çeşitliliğinin tanıtılmasını da hedefliyoruz. Ziyaretçilerin sulak alan habitatına zarar vermeden gözlem yapabilmesine imkan veriyoruz. Yine lagündeki tüm yatırımlarımızın bölgedeki turizme katkıda bulunmasını, Yalovalı, Altınovalı hemşehrilerimize ekonomik getiriler sağlamasını hedefliyoruz. Bildiğiniz gibi proje 2018'de başladı. Maliyeti 10 milyon 700 bin lirayı buldu. Proje kapsamında 7 katlı ve asansörlü olarak 21 metre yükseklikten oluşan ülkemizin ilk erişilebilir kuş gözlem kulesini Yalova'mıza, Altınova'mıza ve ülkemize kazandırdık. Kuş Gözlem Kulesi'nden görsel seralara, Ar-Ge binasından botanik restorana kadar Hersek Lagünü'nde kuş cennetine yakışır tesisler inşa ettik. Bu vesileyle bütün işlerimizde bizlere ilham olan, rehber ve lider olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan şükranlarımı arz ediyorum. Yine projenin çeşitli süreçlerinde görev alan tüm mesai arkadaşlarıma, emek veren bütün çalışanlara gönülden teşekkür ediyorum. Küçükken kuşların suyu yudumlarken başlarını göğe kaldırmalarına Allah'a şükrediyor galiba diye yorumlardık. Eminim ki kuşların bu projede emeği geçenlere de çok büyük teşekkürü vardır. Hepinizden Allah razı olsun. Ömrünüz su gibi aziz ve uzun olsun. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.